Herkese merhaba arkadaşlar. Biz kızımla uyandık ama <laughs> Kutay Bey hala uyanmadı. Gece çok huzursuzdu. Çok uyandı, çok sık uyandı. Tabii ki uykuyu alamadığı için hala uyuyor. Ben de mutfağa geldim. Yavaştan böyle bir kahvaltı hazırlığı. Çok sessizce makineyi boşaltmaya çalışacağım. Kapıyı örtüp. Kızımla hem sohbet ederim hem işlerime bakarım öyle. O zaman bana kolay gelsin. Kahvaltıda ne hazırladığımı da sizlere yine gösteririm. Evet, makineyi yerleştirdim. Tam makine işi bitti. Oğlum da uyandı. Ben de hemen kahvaltımı da hazır ettim. Bugün sabah kahvaltımızda bunlar var. Peynirli yumurta yaptığım için peynir koymadım. Zaten pek peynirle araları yok. Bunu yerlerse hem yumurta hem peynir yemiş olurlar. Ne mutlu bana yani. Bunlar nedir? Etimek var ya arkadaşlar, kızarmış ekmek diye geçen tatlısını falan da yaparız. Böyle biz seviyoruz çocuklarla, reçelli, ballı, pekmezli falan güzel oluyor ama en çok sevdikleri çilek reçelli. Bazen krema da sıktırdıkları oluyor ama bilmiyorum bugün isterler mi? Bir de simitimiz vardı, onu ısıttık. Kendime çay koydum, çocuklara da süt ısıttım, ballı süt. Evet, o zaman şimdi bize afiyet olsun.
Arkadaşlar epeyce iş hallettim. Kısım kısım yaptığım işlerin bazılarını da çekmeye çalıştım sizlere. Çekmediğim kısımlarda da artık kızımın ödevinde takıldığı yerleri yaptık. Onları öğretmenine gönderdik. Ondan sonra çocuklarla pişti kağıtlarıyla ev yapmaya çalıştık falan. Ev yapmak bilirler arkadaşlar. Benim yaşımdakiler şöyle üçgen üçgen koyuyorsunuz. Böyle birkaç kat çıkıyorsunuz ama yıpranmış kağıtlarla daha kolay oluyor. Bizimki hiç kullanılmadığı için ki onları da zaten ev yapmak için almıştık çocuklarla beraber. O yüzden durmuyor böyle, kayıyor, yıkılıyor, devriliyor falan. Oynayamadık pek ama yine de epey uğraştık. Sonra biraz oturduk derken artık marshmallowlarımı hazırladım. Zaten burada görüyorsunuz. Şöyle bir paket marshmallow var. 3 tane de çöp şiş var. Yani bunu ocakta da yapanlar varmış, fırında da yapanlar varmış. Ben de dedim ki mumda yapsak. <laughs> Mumda yapacağım ben de, bakalım nasıl olacak. Hatta Derin çok heves ediyor. Derin'i çağırayım. Kutay da yine yapmak isterse beraber. Zaten ben yanlarındayım. Bir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Evet, şunları ben bir şişe dizeyim önce arkadaşlar. Muhtemelen bu teflon tavada da olur herhalde ya. Öyle tahmin ediyorum. Yalnız o kadar eğlenceli ki bunu şişe geçirmesi. Yumuşak yumuşak sünger gibi.
Yanıyor benimki. Seninki olmuyor.
Çok yaklaştırma. Hah, hah. Çevir, aferin kızıma benim.
Ama çok güzel koku gelmiyor mu?
Biraz yiyorum.
Mum mu?
Hı hı.
Evet.
Mama yiyor.
Bak tam ucuca, gördün mü?
Anne bence yok. Anne biraz şaşlakta yollar bence.
Bir yaklaştırayım, olur evet.
Ya.
Anne sen küçükken pişirmiş miydin hiç marshmallow?
Evet.
Yok bir tane. Ben marshmallow kızartmasını bile hiç duymadım, biliyor musun?
Çıkıt.
Çocukken.
Anne sanki elim gidiyor.
Yok yok, senin kaymaz, benim elim var senin elinin önünde.
Kayıyor galiba. Ay yapıştı.
Yanmazsın, korkma.
Bitti ya benimki.
Evet, ablaya da yardım edelim. Nasıl gidiyor bebeğim?
Çok kötü.
<laughs> İlk kez yapıyoruz anneciğim, olur öyle.
Hadi bitti. Çık oldu mu anne üstten dördüncü?
Olmuş, neden olmasın? Derin biraz değdirince de oluyor bak, ama çok uzun tutmayacaksın, gördün mü? Bence oluyor bir tanem. Eline dikkat et ama sonlara gelmişsin çünkü.
Gidiyorum.
Mekan hazırlanmış. Afiyet olsun bakalım. Nasıl olmuş anneciğim?
Mükemmel olmuş.
Şişten çıkıyorsa çıkaralım istersen ama yok, yapışıyormuş, çıkaramayız. Aynen, doğru yiyorsun Derin. Mısır yer gibi yenir bu muhtemelen.
Muhtemelen.
<laughs> Oğlum dikkat et sen de, tamam mı? Sen de istersen bu ucunu da tutabilirsin diğer elinle. Şimdi mısır gibi ye.
Yanağıma geldi burası.
Hadi afiyet olsun size. Çocuklar kızartılmış marshmallowları yiyorlar ama Kutay'ın pek damak tadına uymadı nedense. Geri bıraktı. İlk baş bir tatlı geldi, sevdi sanki gibi oldu ama sevmedi. Derin çok beğendi ama, değil mi bir tanem? Belki tam becerememiş de olabilir. Bunu yapan arkadaşlar varsa sıkça yaptıklarından bilirler. Elimizden geldiğince ilk kez yaptık zaten. Yapabildiğimiz gibi yaptık. Çocuklar mutlu oldu mu? Oldular. Filtreler değişti. Şu üçü bizde varmış da şu asıl ana filtrenin iç kısmı yokmuş bizde. Cihazı alırken bu üç tane yedek artı olarak gelmişti bize. Dediğim gibi şu ana cihazın iç filtresi yokmuş. Onun da değişmesi gerekiyormuş. Arkadaş şimdi arabadan onu almaya gitti. Su arıtma cihazımız halloldu. Suyumuzun sertliği 0.40'a kadar çıkmış. Normalde maksimum 0.21 belki 25'te olması gerekiyormuş. Bir cihazı vardı. O cihazın içine su koyup termometre gibi onu sokuyor ve ölçüm yapıyor. Şu anda 0.15 ve kullandıkça da o biraz daha düşecek abla dedi. 0.25 ile 0.60 arasındaki değer damacana sularında çıkan değermiş arkadaşlar. O cihaz bu arada suyun sertliğini ölçüyormuş. Yani bizimki 0.40'a kadar çıkmış. Hani ilk kullandığımızda da ama 0.40'tı dedim. Yok, o kullandıkça oluyor. Yani filtre yavaş yavaş eskidikçe değer artabiliyor dedi. İşte bir kağıt yazdı. İsim soy isim aldı. Ne gibi işlem yaptığını, su değerinin ne olduğunu, şu an kaçta bıraktığını falan yazdı.
Jelatinledi, kaldırdı. Gayet de şeydi yani, dezenfekte ederek falan ellerini yaptı. Maskeyi hiç çıkarmadı zaten. Hoşuma gitti yani böyle çalışma sistemleri. Evet, şimdi ben buraları, benim bu yer ve ortam dezenfektanım var ya, onunla güzelce buraları bir sileceğim. Dolap kapaklarımı, o iç kısmını falan, kapımı falan da silerim. Arkadaşlar mutfağımı güzelce temizledim. Ortalığı toparladım. Kapımı da temizledim. Kapıyı temizledikten sonra aklıma şey geldi. Biz bu dış kapıyı boyadığımızı hani hiç söylememiştim. Birçok arkadaş demiş, aa dış kapı da boyanmış falan diye yazanlar olmuştu DM'den. Evet arkadaşlar, unutmuşum bunu söylemeyi. Dış kapının sadece bu kısmı boyandı, yani iç kısmı. Dış kısmı yine aynı şekilde kahverengi, yani bayağı içeriği aydınlık gösterdi. O kadar içimize sindik. Boyaymış gibi de görünmüyor. Yakından tabii ki boya olduğu belli oluyor ama uzaktan hiç boyamışsınız gibi değil. Kapının kendisi beyazmış gibi. Bu kapı kolları falan değişti, bu kısımları yine aynı şekilde, bunlar da öyle. Tüm kapılar tekrardan beyaza boyandı. Bu da söylemediklerimden sanıyorum. Arkalı önlü boyandı. Kapıların her tarafı, yani bu giriş kısımları falan da öyle. Bir gün kapıları da değiştiririz Allah'ın izniyle, bakalım. Ama söylediğim gibi insanın bazı öncelikleri olabiliyor. Ertelediğimiz şeylerden biri de bu kapılar. Sonuçta işimizi görüyor mu? Görüyor arkadaşlar. Gayet içime sindi benim. Kapılar boyandı. Dediğim gibi bu kapı kolları falan değişti. Hem iç kısmı hem dış kısmı. Yani tüm hepsinin kapı kolları değişti arkadaşlar. Bu da Kutay'ın dolabıydı biliyorsunuz. Zaten vloglarımda görüyorsunuz ama hiç dememiştim size. Vestiyer olarak kullanıyoruz biz bunu. Çekmecelerde de ayakkabılar var. Sığmayanları da zaten içerideki dolabın iki rafını da zaten ayakkabılık gibi kullandık. Kutularına koyup o şekilde koyduk. Sık kullandıklarımız burada. Evet böyle. Bu arada <laughs> şeyi de göstereyim. Halıyı değiştireceğimi söylemiştim. Holdekiyle aynı aldım mutfağımızınkini ama görüyor musunuz boyalar? Yani bunları ne yaparsam yapayım ben çıkaramadım. Eşim de uğraştı, eşim de çıkaramadı. Bu zaten serflor mu deniyor, öyle bir şey. Muhtemelen yeniden buraya o serflordan alacağız diye düşünüyorum. Çünkü Emrah da rahatsız oluyor, ben de rahatsız oluyorum. Daha çok ben rahatsız oluyorum aslında. Değiştirmeyi düşünüyoruz. Bir önce parke mi yaptırsak dedik. Sonra mutfakta parke kullanışlı olur mu? İşte su bassa bir şey olsa falan. Suya dayanıklı parkeler de çıktı ama Emrah pek bir güvenemedi nedense. Fayans işidir, parke işidir, pek girmeyelim dedi. Hani kolayca alırsak yine bu serflordan alırız, yaparız diye konuştuk. Bakalım hayırlısı. Evet, şimdi çamaşır makinem bitmişti. Onu kurutmaya atayım hemen. Havluları atmıştım. Bornozlarla beraber onlar da yıkandı.
Şunu da temizleyelim. Bu da tekstil tüylerini toplayan aparat. Evet. Ay mis gibi de kokmuş yumuşatıcı. Havlularda, bornozlarda falan yumuşatıcı kullanmayı çok seviyorum. Hem sanki böyle o kumaşının daha geç sertleşmesini sağlıyormuş gibi geliyor bana. Hem de çok güzel kokuyor. Evet, güzel koku benim zaafım sanırım. Gelmişken de şurada bir Japon kiraz çiçeği kolonyası sıkınayım. Çok sık yaparım ben bunu, biliyor musunuz? Bu Eyüp Sabri Tuncer'in Japon kiraz çiçeği olanı. Ay çok güzel. Mis. Şimdi çıkabiliriz. Çocuklara meyve götüreceğim. Kırmızı üzüm. Bazıları da siyah. <laughs> Karışık şöyle bir üzüm. Kendime de şeftali şurubundan içecek yaptım. Bir tane de böyle dilimli limon koyacağım içine. Buz ekleyecektim ama soğuk suyla yaptığım için eklemedim. Tamam. Ben bunu içerim. Çocuklar da meyve yerler. Bu arada şu tabakları çıkardım. Göstereyim mi size? Bugün dedim ya Popeyes yiyeceğiz. Kova menü alacak Emrah. Hani bu tabaklar da böyle güzel oluyor. Bunları indireyim aşağıya dedim. Bunlar burada dura dursun. Evet. Şimdi bunları içeri götürelim. Çocuklarla takılalım. Yemeğimiz sonunda geldi. O kadar acıktık ki. Burada soğan halkası, patates, nugget, kanat. Burada da var oğlum ıslak mendil. Bir de bu benim sevdiğim sos. Arkadaşlar bunu denemediyseniz deneyin diyeceğim ama odaklamadı bir türlü. Bu chipotle mi diye okunuyor. Bu sosu inanılmaz güzel oluyor. Evet, o zaman şimdi bize afiyet olsun. Şurada da içecek koymuşlar. Yanında içecek de vardı galiba bu menüde, emin değilim ama. Evet, bize afiyet olsun. Yanına turşu da alayım dedim. Canım çekti. Şöyle karışık turşu. O zaman ben artık videomu sonlandırayım arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki video günüme kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.